Evet başlıyoruz saklambaçı Doğa çak.
Tabii.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, ee, solum, sağım, saklamana be. Şimdi madem üzülmeyecek gerçek oynayacağım. Bulduğumu sabeleyeceğim. Şimdi acaba bulabileceğim ama onu bilmiyorum. Madem gerçek oynuyoruz. Doğayı gördüm. Sobe. Üzülmedin değil mi?
Ben oraya saklanmış.
Üzülmedin değil mi?
Evet.
Tamam hadi ben bir daha seveceğim sırf senin için. Ben ebeyim hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamana be. Nerede? Aa gördüm. Şimdi bana sobele dediği için ben sobeleyeceğim, hadi gel. Hem alışır. Doğa sobe. Yani üzülmek yok, tamam.
Şimdi ben sayıyorum.
Sen yirmiye kadar say, tamam mı? yirmi. yirmi yeter. Hadi Doğacığım ayrıl şuradan hadi. Ya. Evet. Devam mı?
Evet.
Yoksa başka oyuna mı geçelim?
Başka oyuna.
Nasılsın abi?
Eyvallah canım.
Arda ben memnun oldum. Belki tanıyorsunuz.
Tanımıyorum.
Ne? Olsun olsun.
Başka bir tane oyun.
Ne istiyorsun? Yerden çek mi? Kelebem ne istiyorsun?
Yerden yüksek.
Doğa, doğa.
Yerden yüksek.
Soğuk üşümüşün. Çok soğuk hava.
Yerden yüksek.
Beni dinle. Çok soğuk.
Tamam amca.
Çok soğuk.
Yerden yüksek.
Hadi, hadi gidelim gel. Nereye gidiyoruz?
Şey istiyorsa yerden şey oynayalım öyle gidelim.
Hayır amca lütfen.
Yani size bağlı biliyorsunuz. Ben normal yorumlam, içiniz rahat olsun.
Tamam. Tamam sağ ol.
Ben elimden geleni yaparım biliyorsunuz.
Sağ ol. Sağ ol canım. Aldın mı baba sen?
Bana bakma, ben oynarım da izin vermiyorlar.
Tamam. Tamam. Hadi gel. Hadi gel. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bir şey yapmadık. Kalsaydınız bir saat daha çok mutlu olurdum. Onu özledim sadece. İyi, teşekkürler yine de. Oynamaya çalışacağız, gönderiyorlar. Görüyorsunuz yani. Biz de diğer parka gidelim. Amca görüşürüz amca. Moralimi bozdular ya.